Muğla Büyükşehir Belediyesi, kırsalda yaşayan yaşlı, engelli ve hareket kabiliyeti kısıtlı bireyler için hayata geçirdiği yeni projeyle olası ev yangınlarına karşı önleyici adımlar atıyor. Kırsaldaki Çınarlar projesi kapsamında başlatılan uygulamada, yangın riskine karşı özel olarak geliştirilen duman dedektörleri evlere yerleştiriliyor. Evlerdeki duman dedektörleri yangın tehlikesi algılandığında yirmi dört saat görev yapan komuta merkezine sinyal gönderiyor. Komuta merkezi öncelikle haneye en yakın aile bireylerini bilgilendiriyor. Durumun acil olması halinde ise doğrudan yüz on iki Acil Çağrı Merkezi aracılığıyla itfaiye ekiplerine haber veriliyor.
Ben Berkem Yenice, Muğla Büyükşehir Belediye'miz Sağlık ve Sosyal Hizmetler Dairesi Başkanlığı'nda sosyal hizmet uzmanı olarak görev yapmaktayım. Bu projemizi Kırsaldaki Çınarlar hizmetimizle beraber eş zamanlı olarak yürüteceğiz. Hizmetimize ilk etapta yüz hanemize yangın dedektörü takacağız. Bu yangın dedektörlerini takma amacımız ülkemizde yangınların aşırı artması sebebiyle Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Ahmet Aras'ın da talimatıyla projemizi başlattık. Yakın zamanda on üç ilçemize de yaymayı planlıyoruz projemizi.
Emre Yıldırım ben. İtfaiye Dairesi Başkanlığı'nda görev yapmaktayım. Sağlık ve Sosyal Hizmetler Dairesi Başkanlığı ve İtfaiye Dairesi Başkanlığı bünyesinde yürütülen yangın dedektörü projesi için yaşlı ve engelli vatandaşlarımızın evlerine cihazın montajını yaptık. İtfaiye Dairesi Başkanlığı olarak bizim bu projede üstlendiğimiz görev, yangın ve itfaiye olayları anında ihbar edemeyecek ve vatandaşlarımıza en hızlı şekilde ulaşmak, yardımcı olmak. Bu kapsamda vatandaşlarımızın can ve mal güvenliği için çalışmalarımıza devam edeceğiz.
Nurten Şatıroğlu. Ben belediyemizden, işçilerimizden, evlatlarımızdan çok memnunum. Tabii ben yalnızım. Başıma bir hal gelse benim sağa sola yetişmeme imkan yok. Belediyem yetişiyor, insanlar yetişiyor diye mutlu oldum.
Fatma Avcı. Sağ olun, var olun. Bu arkadaşlar gelip de bu yangın cihazını taktığı için kendimi daha güvende hissediyorum. Hepinizi teşekkür ederim.